Merhaba güzel insanlar, benim adım Gothildawn ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Demin ben Demon'ların ikinci bölümünü çekmiştim ve ben de tabii ki sözümü tuttuğum gibi eski bir video çekmiştim. Büyü nedir, nasıl yapılır diye. Fakat fark ettim ki ben çok uzatmışım. Tarot'tan bahsetmişim. Tarot'un işte sağ el, sol el muhabbeti. Onu ben bu videoda da çok küçük değineceğim. Eski videomu silmeyi düşünmüyorum. Anı hatıra işte. Ama ben şimdi sizlere normal bir şekilde küçük tüyolar ve büyü gerçekten kavramı ne olduğunu açıklayacağım. Hatırlatmak isterim ki büyü eşittir satanizm değildir. Her satanist büyü yapmaz. Büyü demek satanizm değildir. Satanizm sadece büyü yasak değildir. Olay bu. Bazı insanlar ay işte abla ne büyüsü biliyorsun, bana büyü öğretsene, ay bilmem ne ayin ritüel falan. Büyünün ne olduğunu kimse farkında değil. Ne olduğunu bilmiyorsan nasıl işlediğini, büyünün nasıl yapılacağını öğrensen bile hareket vesaire olarak hani bunu buraya koy etki olacak gibi. Öyle olmuyor. Yani işe yaramaz, sonuçta görmezsin. Ben çok küçük tüyolar vereceğim. Fakat tam manada bir büyü yapma konusunda bir şey söylemeyeceğim. Çünkü büyü matematik formülü değildir. Bir şey elde etmek istiyorsan astroloji, taş, kristaller, bitki, elementler, sağ el ve sol el muhabbeti, özgüven, kendi ne istediğini bilerek o enerjiyi vermek, efendiden ya da artık kim neye inanıyorsa, çünkü bu büyü konusu satanizme özgü bir şey değil. Yani X dinindensen, bir bize göre konuşacak olursam efendiden onu katarak ayin, ritüel, büyüye, majiye neyse artık demonlar için de geçerli. Çünkü demonlarda da zaten sadece satanizmde var olan değil, birçok din inançta da onlar geçiyor. Ve yardımcı olabilirler mi? Olabilir. Ama o da apayrı bir konu ve apayrı bir uğraş. Biz basit büyüden başlayalım. Nasıl yapılabilir? Bir büyü sadece dua etmek de bir büyü sayılabilir aslında. Sen kendi içindeki enerjiye de bağlıdır, ne yaptığına da bağlıdır. Mesela aşk büyüsünü çok isteyenler oluyor. Aşk büyüsünü ben sevmem. Niye?
Aşk büyüsü lanet büyüsü olarak geçer aslında. Neden? Çünkü sen kendini aşık ettirmek için zorluyorsun. Bu bir nevi tecavüzle aynı duruma gelebilir. Tecavüz de nedir? Bir insan seninle birlikte olmak istemez ama sen olmak istiyorsun, ona buna zorluyorsun. O kişinin kendi rızası olmadan seni ne olmak istemiyorsa bu tecavüz olur, değil mi? Aşk da aynı şekilde. Sen birine aşıksın ve o kişi sana aşık değilse, sevmiyorsa, duygusu yoksa sen onu zorlamış oluyorsun. Sen onu emir veriyorsun bana aşık olacaksın diye ve o kişi de sana gelirse affedersin ama orada kendi gerçek duyguları yoktur. Sırf senin kendi kuklan oluyor. Aşk büyüsü mesela nasıl yapılır? Mesela o çok en basit uygulama olarak görüyorum ben kendi açımdan konuşacak olursam. Aşk büyüsü çok basitçe bir şekilde yapılabilir ya da etki teşvik yapılabilir. Ben aşk büyüsünü, yani birini kendine aşık ettirmeden ziyade ben romantik ortam oluşmasını ya da nasıl desem, insan tek olsa mesela sevgilim yok, bir şeyim yok, tamamen yapayalnızım ve ben gerçek aşkı arıyorum, kimseyi tanımıyorum, etmiyorum. Ben mesela kendime büyü yaparım, işte gerçek aşkı bulma büyüsü gibisinden. Sonra eninde sonunda o kişi gelecektir kapına ya da rastlarsın vesaire, bilemem. Bu tarz büyü mesela ben sorun etmem. Çünkü sen gerçek aşkı arıyorsun ama kim olduğunu bilmiyorsun, kimseyi de zorlamıyorsun. O uygun olan kişiyi daha çok bulabilmeyi teşvik etmiş oluyorsun sadece. Şimdi bu tarzda ne yapabiliriz diye soracak olursanız. Ben size mesela şu an bu öneriyi vereceğim. Tabii bu illaki olacak, işte bilmem ne olacak falan demiyorum. Bu tamamen kişiye kalmış, kendi tecrübelerine göre. Şimdi aşk büyüsünün etkenleri biz şimdi düşünelim. Beynimizi kullanalım. Hiçbir şey kaynak yazı yok ortada. Değil mi? Aşk büyüsü deyince Google'a yazmadık diyelim. Hiçbir şeyi okumadık. Elinde sadece kristaller, astroloji vesaire videonun başında anlattığım gibi belirli etmenlerin kaynakları var sadece elinde. Herhangi uygulama mesela hiçbir şey yazmıyor. Ne de bu aşk büyüsüne yararlı diye de ayrı bir belirtme yok mesela bilmem ne kristalin yanında. Nasıl belirleyeceksin? Mesela aşk için aşkın rengi, daha genel ön yargı, insanların verdiği bu kavram enerjisi, yani o kavramın verdikleri enerjiyi bir düşünün. Macarca söyleyeceğim, Türkçesini bilmiyorum. Gül kvartsı mı? Roja kvarts diyoruz. Gül kvartsı aşk taşı diye deriz. Neden? Pembe renk, kristal, ferah, temiz. Ve bu kristali aşk taşı olarak kullanabiliriz. Tamam, bir tane aşk taşımız var. Bu aşk taşıyla ne yapabiliriz? Dua mı edelim? Üfleyelim ha.
Bekleyelim. Roja kvartsı yani gül kvartsı elinizde var. Bunu elinizde işte belki bunun içine koyarsınız. Hatta daha da etkili yapmak için bu tarz şey de değil, pembe dedik ya. Pembe olana koyalım değil mi? Roja kvartsı. Ah, ben bunu söylemeyi <laughs> bırakmalıyım. Bunun içindeki pendulumu çıkardım. Bak bu da mesela gül kvartsı örneği. Bu tabi pendulum ama bu tamamen gerçek gül kvartsı. Şimdi bu gül kvartsı da tabi şimdi çok ironi oldu. Hani bunun içindeydi falan diye. Fakat evet bu gül kvartsı ile bu hadi güzel bir başlangıç yaptık değil mi? Şimdi bu rengin aşkı sembolize yumuşaklığı, o pembe rengi görüyoruz. Bir de gül kvartsı. Şimdi bu kibarlığı, bu şeyi içine koyduk. Yanımızda da taşıyabiliriz. Bu etkisini gösterir mi? Gösterir. Birazcık daha teşvik etmiş olursunuz kendinize bu aşk ilerletme konusunda. Bu kvartsı, bu şeyi yaptık değil mi? Düşünelim bitkiler. Bitkilerden ne koyabiliriz? Nasıl koyabiliriz? Kombinasyonu nasıl yapabiliriz? Şöyle detaylara bakabiliriz. Mesela içine diyelim ki bal, nane, chamomile, bu tarz bitkilerin hepsinin apayrı apayrı özelliklerine bakalım. Hepsine bakınca işte biri der güç verir, özgüven. Diğeri der negatif enerjilerden korur. Adaçayı mesela. Yani bu tarz şeyleri kendi mantığını düşünerek birbirine katıp koyabilirsin. Nane. Bu naneyi ne yaptık? İçine koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi böyle başka malzemeler de var. Bakıyorum, ediyorum. Ama anlamları da bakıyoruz. Mesela kitaplardan ya da şu an internetten bakalım diyelim. Tüm bitkilerin özelliklerine. Alakasız olan bitkiyi koymuyorsun. Alakasız olan şeyi enerji sarf etme yani. Mesela diyelim ki aşk falan arıyorsun ya. Aşk ağırlıklı. Mesela özgüven eksikliğin mi var? Bir şey mi lazım? Kendin için yapıyorsan mesela bunu yani düz mantık. Koy içine, cebine koy, yanında taşı her zaman. Onun gibi. Şöyle bir şey de var. Ayin ve ritüeller de büyü gibi aslında. Onları da sen kendin oluşturur, kendin anlamlandırırsın. Mesela inisiyasyon videosu çektim. O çok orta seviyede yaptım mesela. Daha detaya girip gün saatine, astrolojiye kadar, gezegenlerin duruşuna kadar inceleyebilirsin. Ya da hatta sadece kağıda yazıp da geçebilirsin. Bu tamamen kişiye kalmış bir şey. Burada amaç senin kendin nasıl enerjini verdiğin ve ne yaptın. Şimdi biz dedim ya koyuyorsun cebine falan bitkiyi. Mumlar var.
Mesela mor mum daha çok korunmayla alakalı olduğunu görebiliriz ya da başka şeyleri de anlama gelir. Bu tamamıyla ne yapmaya çalıştığına bağlı ya da sadece öylesine bir mum da olabilir. Ah, çok güzel kokuyor. Daha da ekranı güçlendirmek ya da daha çok malzeme eklemek istiyoruz. Mesela bende bilmem ne taşı yok falan filan da dert edebilirsiniz. Mesela dümdüz sade kvarts var. Ben seçkinlere nasihat öneri videomda da göstermiştim. Ve orada da söylemiştim. Bunları, bu bebekleri istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bunlar tertemiz, hoş, mükemmel şeyler. Gelelim aşk olayına. Bunu daha güçlendirmek, arındırmak mesela birçok şeyler var. Ay suyu diye bir şey var. Bu elimde gördüğün şey ay suyu. Şimdi bu ay suyu ne olduğunu ayrı bir videoda açıklamasını yapacağım. Nasıl yapıldığını, edildiğini vesaire. Fakat ay suyunun kullanımı arındırmak, temizlemek için. Bu içindeki şeyi çıkarıyorum. Daha sadece taş olan kısmına odaklanalım. Bu taş olan kısmı diyelim ki ay suyun içinde. Mesela ben bunu böyle temizliyorum. Temizlerken de tabii işte duamı söyleyeceğim, enerjisini vereceğim ve bunun temizlendiğini, arındığını hissedeceğim. Ben bunu imajine de edeceğim. Gerçek manada da ay suyuyla temizleyeceğim. Ve bunu temizlediğim gibi de pırıl pırıl enerjisini de toplamış bir kristal olacak. Kristaller vesaire, bunların hepsinin enerjisi var dediğim gibi veya başka şeylerin. Ve bunları arındırmak tütsüyle de yapılabilir. Mesela adaçayı tütsüsüyle, adaçayının yararlarına bakarsanız internette bunun da detayını görebilirsiniz. Neden adaçayı tütsüsü, neden sandalwood kullanılır vesaire gibi. Bunun da aynı şekilde başka kristal de ekleyebilirsin aşkla alakalı. Aşkla alakalı bitkiler de ekleyebilirsin. Ya da özgüven eksikse veya başka bir şey eksikse onları da ekleyebilirsin. Hani bunun üstüne gelip de öldürme büyüsü diyelim, atıyorum. Hani birine lanetleme büyüsünün koyacağın bitkileri buna koymazsın. <laughs> Düz mantık. Astroloji mesela diyelim aşk büyüsü mesela şey temizledik, arındırdık, içine koyduk, bitki ekledik. Mum rengimiz pembe veya kırmızı, şehvet, aşk gibi şeyleri de yakabilir. Onun arasına koyup temizliği de yapabiliriz. Bak, anlıyor musunuz hani o noktayı, o asıl temeli. Hani bu, bak ben burada anlatırken bile bir sürü fikir çat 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 geliyor. Bunları ise işte bu şeyi düşünebilen insanlar zaten büyü yapabilir ya da o potansiyele sahiptir. Hiçbir şeyde haberi olmayıp abla bana büyü öğretir misin? Ne büyüsü? Bilmem öyle bir şey mi? Ne büyü işte abla, büyü öğretir. Hayır, öyle olmuyor.
Hani çok da saçma oluyor. Matematik formülü gibi değil dediğim gibi. Aşk büyüsü böyle de yapılabilir. Biri bilmem ne çiçeği alıp canlı kanlı gül çiçeği, gülü alıp da onu mum suyunda tutup ya da mum suyu demişim, ay suyuna tutup ay suyu içinde gülü koyarsın ve roja kvarsı da suyun içine koyarsın ya da başka bitkiler ekler, gülü süslersin ya da gülü pembe mum ateşinde yakarsın bir şey, artık amacın neyse, belki aşkımı yakmak istiyorsun ya da alevli bir aşk mı olsun. Bunları tamamen kendi enerjini vererek, bunu sen kendini anlamdırarak bunu yapabilirsin. Herhangi böyle şöyle şöyle olmalı, aa bilmem ne küçücük parça mı eksik, hepsi yok oldu diye bir şey yok. Matematik formülü değil. Bu benim meşhur lafım oldu. Şimdi bu büyünün nasıl etki olacağı vesaire çok dert etmeyin. Ne kadar paniklersiniz, ne kadar çok üstünü düşünüp dert ederseniz o büyü olacak hali yok. <laughs> Hatta bazı majisyenler ya da büyücüler ya da cadılar unutup gitmesini de söylerler. Mesela büyü yaptığını, cebine koyduğunu bir zaman sonradan unutursun ya başka şeyler yaparken. Ha, unuttuğun zaman asıl aktive olduğu zamandır falan gibi şeyler diyenler de var. Bu değişken bence, her zaman olan bir şey değil fakat mümkün olabilir. Yani o da birazcık mantıken. Çünkü çok düşünüp negatif enerji verirsen, aa bu olacak mı, olmadı henüz, ne zaman olacak, hiç olmadı, olamayacak falan filan dersen unut gitsin, olmayacak, evet. <laughs> Yaptık ya. Şimdi diyeceksiniz bu astroloji vesaire, zamanlama falan, bunlar ne olabilir? Aşk gezegenine bakalım. Bir de gününe bakalım. Freya aşk goddess olarak, yani aşk tanrısı diye adlandırılır mesela paganlar veya cadılar arasında ya da aslında genel kültürde. Freyja'nın günü Friday, yani cuma günü oluyor. Cuma günü yapsak diyelim bu aşk büyüsünü, daha etkili olabilir mi? Olabilir. O gün içerisinde mesela diyelim hem dolunay hem cuma günü hem bunu yapıyorsun. Ay ışığının altında mum suyu, anladınız mı? Hani o kombinasyonu hepsini tutturarak daha çok etkisini arttırabilirsiniz. Bu tamamen kişiye kalmış. Bir rituel, ayin ya da bu tarz büyüleri, bunlar hepsi senin kendi enerjine kalmış. Kendi verdiğin enerji, hatta sözler, bu söylediğin sözler, dualar ya da titreşimler, yani bu olumlu sözler, sözcükler hepsi güzelleştirir. Kötü şeyler söylersen kötüleştirir. Mesela bazı bilim adamları, hatta test deneme yapılmış. Mesela buzluğa su koymuşlar.
Bir tanesini işte küfür ediyorlar ya da küfür kötü sözler yazılmış, diğerini güzel sözler. Güzel olan kristalleri güzel de görünmüş, açılmış. Kötü olan da ise tamamıyla küflenmiş, bayat bir şeyler olmuş. Tam hatırlamıyorum. Ama bu tarz bir deney yapılmıştı ve açık bir şekilde o enerjinin nasıl etkilediğini de görmüş oluyoruz. Burada umarım anlattıklarımdan mantığını anlayabilmişsinizdir. Dediğim gibi astroloji, gün, saat, işte şu an ben aşktan girdim. Aşk büyüsüne örnekler verdim. Pembe, kırmızı, şehvet, aşk, cuma, freja, yani her türlü bağlantıya bakıp, her türlü kültüre de bakıp ona göre uyarlayabilirsiniz. Titreşimler, dualar. Mesela bir duanın veya bir sözün, büyünün nasıl etkili olabileceğini düşünecek olursak tekerlemesi ve uygunluğu ve ne kadar güzel gidip söylendiği de çok önemli. Son cümleleri işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne diye olunca güzel oluyor ve daha da çok oturuyor ve daha da etkili oluyor. Çünkü o enerjini veriyorsun ve aynı zamanda o yaptığın ses titreşimi hangi dilde söylersen söyle daha güzel etkileyecektir. Sözler konusunda da çok önemli oluyor. Mesela benim de İngilizce bulduğum vardı. Şimdi Türkçe tercümesini yapamayacağım ve Türkçe yapmak hali zor geliyor. Ben Türkçe şiir yazabiliyorum ama büyü olarak yapamıyorum. Mesela bu öylesine bir not kitabımdan ben yazmıştım. Buna uyarı büyüsü diyor. Yani spell, warning spell diye yazmışım. Tekerlemeyi iyi dinleyin. Ne kadar hoş geldin, yani amatör evet ama o tekerlemeleri mesela dinlerseniz o enerjiyi hissedebilirsiniz. Siyah mum yakın ve şunları söyleyin diyor. Blood turn black and flesh turn blue. I will curse you if you force me to. By the left hand, the unclean food, I'll curse your eyes, I'll curse your lies. I'll call you down a plague of lies. Blood go black and flesh go blue. Evil from me and back to you. My soul clean and yours on fire. You fuck with the witch, you get burned, liar. Çok amatör, çok sevimli ve çok da güzel tekerlemesi var. Ve bunu diyor ki siyah mum yakıp bunu söyleyince ve o tabii söylerken o kişiyi düşüneceksin, imajine edeceksin ve ona ne olduğunu da hissederek söyleyeceksin ve bu tekerlemeyle bir şekilde söyleyince çok çok daha etkili olacaktır. Ve tabii siyah mum yakabilirsin sadece ya da siyah mum yanında başka şeyler de yakabilir ya da başka büyü ya da bitkiler vesaire, gün, saat, gece yarısı yaparsın, fark etmez. Bunları yapmak mümkün. Kişiye kalmış ve dine göre de mesela ben nasıl büyü yapabilirim diyecek. İslam'a göre İslam inancına göre mesela diyelim bir kız diyor ki ben birine lanet atmak istiyorum. Satanist değil, bir şey değil vesaire, büyü yasak ama yine de büyü yapmak istiyor diyelim ve birine zarar vermek vesaire. Bu uygulamayı yapabilir. Bu uygulamayı belki İslam açısından diyorum, belki Arapça yapar, söyler ya da Arapça tekerlemesini yapar. Arapça yazar ya da Arapça yazdığı şeyi yakar falan. Birçok şey mümkün. Bu tamamen bir şeyle sınırlandırılmıyor. Latince'de mesela yazıp da bu büyüyü de ayrı bir etki yapabilirsin. Çünkü Latince, İbrahimce gibi eski dillere o kadar enerji de verilmiş, aktarılmış ki onları kullanırsınız, onun da ayrı bir etkisi vardır. Sizlere şu an bayağı birçok tüyolar verdim ve bu yollardan ilerleyerek neyin ne kadar etkili olduğunu, neden etkili olduğunu, neye göre ne yaparsan nasıl büyü yapabilirsin diye takır takır işleyecek beyniniz. Yani çok kolay. Eksiğiniz varsa da beyaz renkle çalışabilirsiniz. Beyazın ne kadar nötr, ne kadar sade, ne kadar temiz bir renk olduğunu hepimiz farkındayız. Bunun arınmak, temizlemek, herhangi her şey için, lanet için bile kullanabilirsin. Ama tabii sadece beyaz kullanmayın lanet yaparken. <laughs> O yüzden size tavsiyem, kalbinizle dinleyin, sözlerinize güvenin, yaptığınız şeylerinize güvenin. Özgüven zaten çok önemli ve bilmiyorum herhangi eksik bir şey bıraktım mı? Canlılardan parçalar kullanmak meselesi de var. Mesela zaten ölmüş bir canlı var diyelim. Onun kemiğini vesaire kullanacaksa mesela ölümle ilgili nekromansi ya da lanet büyüsü gibi şeylerle ya da mesela diyelim ki iplik bir şey bağlamak istiyorsunuz, biriyle bağlamak ya da ölümle. Birinin fotoğrafını alırsınız, onun bir tane siyah bir iple bağlarsınız. Bu arada büyü yaparken asla atıklardan kullanmayın. Sadece hayvan olarak, tabii o da dine göre değişiyor. Fakat satanizme göre konuşacak olursak, yani eğer bir hayvanı yemek dışında başka bir sebepten öldürürsen bizim dinde yasak, uygun görülmez ve öğretiye tamamen karşı. Bu yüzden mesela satanizme göre yorum yapacak olursa, hazır zaten doğal bir şekilde ölmüş bir hayvan bulursan onun parçalarını kullanabilirsin. Ve ben de burada örnek vermek istediğim şey, mesela lanet atacaksın, bilmiyorum artık bir şeyle ilgileniyorsun. Malzemeler alırken mesela ipten bahsettim. İpi sırf böyle ayakkabı bağcı ya da oradan buradan aa öylesine biri vermiş falan diyerekten onu kullanmayın. İpin kendi emeğinizle mesela belki hatta parayla satın alırsanız bir dükkanda o ipi, o ip sizin için daha değerli olur. Ve sizin içinizdeki duygu da çok önemli olduğu için zaten O ipin ne kadar değerli olduğunu düşünmeniz, görmeniz lazım ve onun için nasıl emek verdiğinizi. Böylece o ipin büyüde kullanırsanız en uygun ip odur. Büyü çok geniş açlı bir şeydir. Nasıl yapılabileceğini falan açıkladım. Tam spesifik bir büyü söylemedim, anlatmadım size nasıl yapacağınızı. Fakat ne demek istediğimi, bu uygulamayla nereye gidebileceğinizi falan umarım anladığınızı düşünüyorum. İsterseniz işte bu tarz kitaplarda satılıyor mesela The Kitchen Witch gibi. Ne yapabilirsin, malzemeler falan. İşte sonra bir de ne işe yaradığını falan da söylüyor. Sabbatlara göre, yani ekinokslar, mevsimler daha basit değil de belki bazı insanlarımız bilmiyor sabbat ne olduğunu. Sabbatlara göre, yani mevsimlere göre ve bu kutlamalara göre işte büyü ne yapabilirsin, işte kendini falan doğa için ya da dua için, yani efendiye ya da artık hangi dine inanıyorsanız ona göre kutlamalar için malzemeler ne yapabilirsin? Tabii bu ne denilir? Hani şimdi diyeceksin ben nasıl kutlayacağım ya, ben nereden bileyim? Hani şimdi düşünün. Diyelim Ekim ayındayız. Ekim ayında neler yetişir? Hangi bitkiler yetişir? Onları işte birleştireceksin. Onu bir altar şeklinde yapabilirsin. Tamamen doğadan sadece çıkarın. Alın solmuş yaprakları, yok bilmem ne bitkileri, artık ne çıkıyorsa, ne görüyorsanız onları birleştirin. Ortasında da turuncu bir mum yakın. Neden? Cadılar Bayramı yok. Bal kabağı vesaire turuncu, Ekim ayı ya da sonbahar rengi turuncu olduğu için ya da belki koyu kahverengi. Bunun gibi hani bak düşünürseniz hepsi gerisi geliyor. Umarım bu video faydalıdır sizin için ve fayda görmüştür. Umarım da açıklayıcı olmuşumdur. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Işıkla kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.